Finansa ihtiyacım var. Coca-Cola'nın dediler Dünya Su Kongresi'nde bir toplantısı var. Hem de şey geliyor, CEO'su geliyor Muhtarkent. Dedim ben Muhtarkent'e gideyim, ulaşayım. Bir şekilde ulaştık. İlk sözü şu oldu: Haluk Bey, tarımla ilgilenmiyoruz biz dedi. Sağlıklı su kaynakları konusunda diyorsanız bir şey konuşalım. Dedim iki cümle edebilir miyim? Buyurun dedim. Sizin dedim şişeyi yıkamayarak ettiğiniz tasarruf var ya dedim, devede kulak. Çünkü dedim suyun %75'i tarımda kullanılıyor. Burada yapacağınız %1'lik tasarruf sizin dedim sanayide yapacağınız tüm tasarrufun önüne geçer. Doğru söylüyorsunuz dedi. Biz dedi zaten sağlıklı su kaynakları peşindeyiz dedi. Hemen Türkiye CEO'suna talimat verdi. Haluk Bey'le dedi iletişim kurun ve uluslararası eğitimleri destekleyin dedim. Şimdi esas konumuza geçelim. Organik tarım, iklim değişikliği etkileşimi. Şimdi ülkemizde bazı kavramlar yanlış biliniyor. Mesela organik tarım, ekolojik tarım, biyolojik tarım. Buradaki tanımlamalara çok katılmayacağım. Biraz bilimsel bir tanımlama. Organik tarım olabilmesi için bütün çevremin organik olması gerekiyor. Mesela o tarlada 3 yıldır ekim dikim yapılmamış olması gerekiyor. Belli bir çevresinde organik tarım yapılması gerekiyor. Ya belli bir mesafeye kadar. Mesela diyelim ki organik tarım için biz hayvan idrarı kullanacağız azot kaynağı olarak. O hayvanın da organik yoncayla beslenmesi gerekiyor. Bu çevrimi organik hayvancılık yapan o kadar çok işletmemiz yok bizim. Hatta çok az. Bu çevrimi sağlamadığınız sürece ürettiğiniz ürünler organik falan değil, ekolojik. Ekolojikten kasıt da şu. Üzerinde kimyasal pestisit miktarı minimum olan anlamındadır. Bu konuya bu açıklık getirdikten sonra devam etmek istiyorum. Yani organik tarımda ne yapıyoruz? Organik yeşil gübreleme, ekim nöbeti, toprağın korunması, bitki direncini artırıcı uygulamalara izin veren, parazit ve predatörler. Bunlardan kastettiğimiz mesela şu anda Karadeniz fındıklarında büyük problem var, kokarca. Kokarcayla organik yöntemle mücadele etmediğimiz zaman, ilaçla mücadele ettiğimiz zaman kuşların ölümüne kadar yol açıyor. Ama şu anda Samsun Tarım Bakanlığı Araştırma Enstitüsü bir arı geliştirme, bunların yumurtalarını yiyen bir arı geliştirme çabası içerisinde. Eğer o geliştirilirse bu konuda daha başarılı olacağına inanıyorum.
Yani bu organik tarımla sadece verimi değil, ürün kalitesini de artırabiliyoruz. Biyoçeşitliliği koruyabiliyoruz. Sentetik kimyasal girdiler yerine kültürel, biyolojik ve fiziksel uygulamalara öncelik veriyoruz. Organik tarım toprakta, suda, gıdada ve insanlarda birikebilecek kimyasallar kullanımından kaçınırken topraktaki canlı yaşamını da destekliyor. Ya konvansiyonel tarımda tek ürün yetiştiriciliği giderek daha fazla sorun yaratan fosil yakıt kaynaklarına dayanırken organik tarımda çiftçiler kendi verimlilik sistemlerini inşa ederler ve bu zamanla gelişir, dış girdilere ihtiyaç giderek azalır. Güvenli gıda aynı zamanda yaşadığımız çevreyi korumayı amaçlayan yerel ve bölgesel işletmelerde desteklenir. Türkiye'de tüm tarım alanlarının %1.7'sinde organik tarım yapılıyor. Dünya organik ürün alanında 12. AB'de 3. sıradayız. Bakın rakamlar çok düşük. Ülkemizde 49 bin çiftçi 352 bin hektarda, 267 türde 1,6 milyon ton organik ürün elde etmektedir. Organik hayvansal üretimi de 641 üretici, 8 bin büyükbaş, rakamların küçüklüğüne dikkat çekiyorum. 2000 küçükbaş, 800 bin kanatlı, sadece 913 ton et, 21.818 ton organik süt, 129 milyon yumurta. Yani organik etiketlere çok aldanmayın. Öyle bir şey yok. İklim değişikliğinin tarım sektörüne yansımalarının etkileri şu şekilde özetleyebiliyoruz. Bir kere verim azalışı ve suyu talep ve maliyetinde artış oluyor. Bir örnek verelim. Sera gazı emisyonları 1990 yılında 210 milyon ton civarında iken 2016'da %135 artışla 496 milyon ton, bugün de yaklaşık %150 artışla daha yüksek rakamlara çıktığını görüyoruz. Tarımsal faaliyetler karbondioksit salınımı yapmıyor diye bir şey yok. Karbondioksit salınımının %10-12 civarı, yani 56,5 milyon ton tarımsal faaliyetlerden kaynaklanıyor. Sıcaklıkla beraber gözlemlenecek su kaybı karşısında su mevcutuna uygun olarak işte ürün rotasyonu, ekim tarihlerinin sıcaklığa ve yağış durumuna göre düzenlenmesi ve yeni koşullara uygun mahsul çeşitlerinin kullanılması. Örneğin ısı ve kuraklığa dirençli ürünler gibi çiftlik uygulamaları yapılmaktadır. Kuraklık durumunda ise kuraklığı ortadan kaldırmak kısa sürede mümkün olmadığı için kuraklığa uygun seçimler, örneğin çok su isteyen pirinç yerine daha az su isteyen buğday ekilerek bu olumsuz etkiyi giderebiliyoruz. Yani yeni ürün çeşitlerine yönelerek bunu bir miktar önlemeye çalışıyoruz. Bu iklim değişikliği sonucunda bitkiler daha erken tarihte ekilmeye zorunda kalınabildiği gibi daha geç hasadın olabileceği de görülebilmektedir. Mesela iklim değişikliği sonucunda Orta Anadolu'da Akdeniz'de yetiştirilen ürünler yetiştirilmeye başlayacak. Akdeniz şeridinde de tropik bitkilerin yetiştirilmesi mümkün olabilecektir. Bu iki tane kanun çok önemli. Birisi 18.4.2006 tarihli Tarım Kanunu 5488. Bu kanunla işte toprak su kaynaklarının geliştirilmesi, biyolojik çeşitlilik, ekosistemin korunması gibi düzenlemeler yapılmıştır. Bir de 25.2.98 tarihli 4342 sayılı Mera Kanunu'dur. Mera Kanunu kabul edildiğinden bu yana pek çok değişikliğe uğrayarak kanunda yapılan bir takım değişikliklerle mera alanları kentsel dönüşüm ve kentsel gelişim alanına açılmıştır. Hayvancılıkta eğer yeterli meranız yoksa o hayvancılıktaki üretimden kar etme şansınız çok az. Dolayısıyla bu meralarımıza gözümüz gibi bakmak zorundayız. Sera gazı emisyonlarının azaltılması için yani tarım toprakları ve gübre yönetiminden kaynaklanıyor çoğunlukla. Tarım topraklarında da mineral gübre, hayvansal gübre, ayrıca toprakta kalan bitkisel artıklar nedeniyle çeşitli karbondioksit emisyonları oluyor. Bunu dengelemek için toprak ve bitki analizleri yapılarak gübre programları oluşturmak zorundayız. Mineral gübrelerin, pestisitlerin ve sera gazı emisyonlarına sebep olmaları, sağlık içinde risk teşkil etmesi nedeniyle kullanılmaları azaltılmalıdır. Toprağın ihtiyacı olan minerallerin kompostlama yöntemiyle sağlanması, hem toprağın iyileştirilmesi hem de karbon tutması kapasitesinin artırılması adına önemlidir. Mineral kaynaklı emisyonlar, mineral gübrelerin üretimi, nakliyesi ve uygulaması sırasında ortaya çıkmaktadır. Toprağın fiziksel, kimyasal ve biyolojik özelliklerinin iyileştirilmesinin yanında karbon içeriğinin artırılması için en iyi yöntem kompostlamadır. Organik atıklardan biyogaz üretimi ve kompostlaştırma en verimli stratejidir. Biyogaz projesinde çıkan organik atıkların kompostlaştırılıp tarımsal üretimde kullanılması ciddi şekilde karbon emisyonunu azaltılacaktır.
Eğer gübre topraksa kontrolsüz halde bulunması özellikle metan emisyonunu artıracaktır. Yalnız burada kritik bir nokta var. Biyogaz üretiminin ekonomik olabilmesi için minimum 1000 büyükbaş, minimum 5000 küçükbaş hayvandan elde edilen gübrelerle biyogaz tesisi kurulduğu zaman ekonomik olmaktadır. Emisyonların büyük bir kısmı enterik fermentasyondan %47'si, tarım topraklarından %40'ı, gübre yönetiminden de %11'i olmaktadır. Gübre yönetimi metan gazlarının emisyonu tutulması, biyogaz üretimi kompostlaşmayla, toprak yönetiminde toprak analizlerinin yapılması, mineral gübre uygulamaların kontrolü, toprakta karbon tutma kapasitesinin kompost uygulamasıyla artırılması, karbon oranı yüksek artıkların toprakta kullanılması ve en önemlisi toprak işlemesiz tarım. Toprak işlemeyle büyük miktarda karbondioksit salınımı ortaya çıkmaktadır. Özellikle son yıllarda direkt anıza ekim yapabilen makineler geliştirilmiştir. Toprağı sürmeden, devirmeden ve karbondioksit emisyonunu bu şekilde azaltma amaçlanmaktadır. Tarım arazilerinden gelen bitki ve bitki atıkları doğrudan veya etanol, dizel yakıtlara dönüştürülebilmektedir. Ama bu sırada da bir karbondioksit salınımı yapılmaktadır. Biyoenerji kaynaklarının emisyonları fosil kaynakları emisyonlara eşittir. Yani karbon salınımı gene vardır. Sera gazı emisyonları azaltılması işte ormanlık alanların artırılması, meraların artırılmasıyla mümkündür. Tarımsal sera gazı emisyonu, hayvancılık, mide fermentasyonu, gübre kullanımı ve yönetimi, azotlu gübrelerin kullanılması, anızların yakılması, çeltik üretimi sırasında da bir metan gazı üretilmektedir. Genellikle bunları sayabiliriz. Bunlar içerisinde %47 ile enterik fermentasyon, %40 ile tarım toprakları, %11 ile de gübre kaynaklarından karbondioksit salınımı yapılmaktadır. Toprak işlemeyi biraz önce anlattık. Eğer az işlersek erozyonu önleriz, toprak nem içeriğini koruruz, toprağın organik madde içeriğini artırabiliriz. Daha önce de bahsetmiştim, tohum yatağı hazırlığı için işte sürüm yerine direkt ekim yapabilen makineler kullanılması. Eğer toprağa sürersek artan havalandırmayla kısa süreli mikrobiyal faaliyetleri artırıyoruz ve atmosfere salınan karbondioksit ve diğer gazların ortaya çıkmasına neden oluyoruz.
Arazi toplulaştırması, yani arazilerin daha büyük parseller haline getirilmesi, her bir kilometre başında toprak işleme yaparken en az 1,90, en fazla 20 kilo, ortalama 7,80 kilogram karbon eşdeğerinde azalmalar oluyor. Yani toplulaştırmada yapmak zorundayız. Organik tarımın en önemli özelliği toprak için gerekli olan besin maddelerini ve organik karbonu yeniden kazanmaya eğilimli olmasıdır. Dolayısıyla yapılan uygulamalar verimli üst toprağın erozyonunu önlemek, hayvan gübresinin doğrudan geri kazanımı ve ürün artıkları için etkili kompostlama teknikleri ile karıştırmayı içermektedir. Toprak yapısının iyileştirilmesi ve sera gazı emisyonunu azaltmaya yardımcı olur. Yapılan araştırmalar toprak karbonunun %55-60 oranında toprak yapısının iyileştirilmesiyle yeniden kazanılabileceğini, ayrıca organik tarımda fosil yakıt enerji tüketiminin azaltılması, toprağa erozyona daha az maruz kalmasına ve topraktaki besin maddelerinin yeniden dönüşümünün sağlanması ve karbon tutulumu için çok önemli. Genel olarak karbon emisyonuna neden olan üretimler 43 farklı sektörden olmakta. Sera gazı üretiminin %32'si endüstriyel prosesler, %30'u enerji sektörü, %16'sı ulaştırma, %16'sı diğer sektörler, %6'sı tarım sektörünün oluşturduğu görülmüştür. Diğer koşulların optimum olduğu durumlarda atmosferde artan karbondioksit konsantrasyonları bitkilerin su kullanımını etkiledikleri gibi fotosentetik aktivitelerini teşkil edecek, dolayısıyla %10 ile 50 arasında verim artışına neden olmaktadır. Şimdi şöyle bir gerçek var. Özellikle seracılıkta karbondioksit uygularlar seranın içerisine ki fotosentez karbondioksit alıp oksijen vererek gerçekleştiği için verim daha fazla artırılabilmektedir.
Hocam 3 dakika son.
Artan, öyle mi, biraz hızlı geçeyim. <laughs> Şu anda dünyada 1.1 milyar insanda temiz içme suyu bulunmamakta, 800 milyon insanda beslenme güçlüğü çekmektedir. 2025 yılı itibariyle dünya nüfusunun %61'inin şehirlerde yaşamasını bekliyoruz. Tarımsal fiyatlarda artışlara neden olmakta.
İklim değişikliği olmadığı bir gelecekte 2000 yılında 2050 yılına pirinç fiyatları %62, mısır fiyatları %63, soyanın %72, tahıl fiyatları %39 yükselecek. Eğer iklim değişikliği olursa pirinçte bunun üstüne bir %32-37, mısırda 52-55, buğdayda 94, %111, soyada da 11 ile 14 arasında bir fiyat artışı bekliyoruz. Dünya nüfusunun 50'lerde 2,5 milyardan 8,5 milyara gelmesiyle sulanan alan 2 katına, çekilen su 3 katına çıkmıştır. Böyle devam ederse 2007 itibariyle 7130 kilometreküp olan su 2050'de yaklaşık 12.000-13.500 kilometreküpe çıkacaktır. Son zamanlarda su kullanımı, etkin kullanım için tarımda özellikle damla ve yağmurlama sistemleri tercih edilmekte ama ülkemizde %80'i açık sulama sistemleriyle sulanmakta, %20'si basınçlı sulama sistemleriyle kullanılmaktadır. Artık bunun da çok yeterli olmayacağı görülerek yeni bir kavram ortaya çıktı: kısıntılı sulama. Yani bitkinin %10 verim azalmasını kabullenerek suda tasarruf yapılarak daha büyük alanlar sulanmakta. Diyeceksiniz ki çiftçi %10 verim azalmasını niye göze alsın? Alacak, çünkü o %10'u ben ödeyeceğim devlet olarak ona. Dolayısıyla çiftçi de bunu rahatlıkla kabullenecek. Evet, yani yüzey sulamada kayıplar %35-60, yağmurlama damlada %5-25 arasında. Tarımsal kuraklıkla mücadele politikaları, kuraklıklar değişik olarak tanımlanabilir. Yani bir meteorolojik kuraklıkla tarımsal kuraklık arasında en büyük fark toprakta tutulan su miktarı bizim tarımsal kuraklıktan bahsetmemize neden olabilir. İşte kuraklık yönetim planları hazırlamak zorundayız. Erken uyarı sistemlerini devreye sokmak zorundayız. Eğitimlerle bu kuraklık zamanındaki eylem planını devreye sokabiliriz. Şimdi yapılan bir yanlışı daha belirteyim size. Biz de yeraltı suyu kaynaklarını hemen kullanıyoruz. Halbuki yeraltı suyu kaynakları ülkenin stratejik kaynaklarıdır. En son anda kullanılması gerekir. Ama biz çok kolay bir yola giderek yeraltı su kaynaklarını da aşırı şekilde kullanıyoruz.
Bitti mi? Sürem var mı? Bilgin mi?
Efendim?
Bitti mi, süre var mı?
Son cümlelerinizi alalım hocam.
Tamam. Bunları genel olarak bahsettik işte alınması gereken çalışmalar, önlemler şeklinde. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Doktor Ali Küstün'e teşekkür ediyoruz. İkinci konuşmacımız Sayın Mustafa Beker, Ortahisar Ziraat Odası Başkanı. Kendileri iklim değişikliği ve hayvancılık üzerine bize sunum yapacaklardır. Şuradan da geçebiliriz, evet.
Tabii boy kısa olunca <laughs> kürsüde de çok fazla bir kısmımız görünmüyor. Affınıza sunuyorum. Ama ben sunumumu kısa ve öz olarak yapacağım. Değerli hocalarımızın geniş sunumlarını tabii farklı şekilde dinliyoruz.
Mikrofondan konuşabilir miyiz acaba? Diğer el mikrofonu.
Aslında mikrofona çok alışkınız da burada.
Haluk Hocam, nereye koydunuz? Hı. Kablosuz mikrofonla konuşabilirsiniz üstadım.
Bunu da kullanabiliriz arzu ederseniz. Bunu alalım. Daha öne alalım şöyle.
Teşekkür ederim. Trabzon Ortahisar Ziraat Odası'nı temsilen başkan olarak buradayım. Bu toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Öncelikle Sayın Valim diyerek başlamak istiyorum. Değerli belediye başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, değerli katılımcılar, sivil toplum kuruluşlarının değerli mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii bilimsel olarak değil de genel, hepimizin anlayacağı bir dille konuşarak toplantıma nihayet vermek istiyorum.
Özellikle dünyada ve Türkiye'de, tabii ki Türkiye, iklim değişikliğinin bütün canlılara etkisi ve olumsuz yönüyle etkileri çok fazladır. Bunu zaten dünya yaşıyor. Tabii bu etkilerin bütün canlılara yansıması yanında hayvanlara yansıması ülkemizde hem protein malzemesini teşkil eden insanlara hem de ticari yönden büyük bir Türkiye ekonomisine katkı sunulan hayvancılıkta iklim değişikliğinin etkilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ortahisar Belediye'mizin ve diğer kuruluşların ortaklaşa yaptığı bu toplantının tekrar hayırlı olmasını temenni ediyorum. Değerli Başkanımız Ahmet Kaya'ya çok teşekkür ediyorum. Böyle bir toplantıda bizleri davet ederek onurlandırdılar. Ona özellikle teşekkür etmek istiyorum. İklim değişikliği ve hayvancılık konulu sunumumu sizlere takdim ediyorum. İklim denince aklımıza ilk gelen sıcaklık ve yağışlardır. Sıcaklık ve yağış gibi klimatoloji özellikleri hayvanların yıl boyunca mera ve diğer kaynaklarının kullanılabilirliği üzerinde büyük etkilere sahiptir. Hayvansal üretim faaliyetleri besin zincirlerinin bir halkası olması yanında sera gazı emisyonlarına önemli katkıda bulunmaktadırlar. Dünya hayvancılık sektörünün gelişmekte olan ülkelerde önümüzdeki yıllar içinde yaklaşık 2 katına çıkması muhtemel olan et ve süt taleplerinin desteklendiği bir dönüşüm yaşanması beklenmektedir. Tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda iklim değişikliği hayvanlar üzerinde de çok büyük önemli olumsuz sonuçlara yol açacaktır. İklim değişiminde küresel ısınma hayvansal üretim üzerinde önemli etkileri olacaktır. Hayvanların sağlığını olumsuz yönde etkileyecek et, süt, yumurta ve diğer hayvansal ürünlerin miktar ve kalitesinde çok ciddi azalmalar görülecektir. Bunun yanında hastalıklar, Zararlılarla hassasiyetin artması, üremede birçok sorunların ortaya çıkması, doğumlarda kayıpların artması ve ayrıca hayvan yeminin ürüne dönüştürmesi gerilimler kaçınılmaz olacaktır. İklim değişikliği birçok ürün ekosistem içinde hayatta kalması ve dünyanın farklı bölgelerindeki hayvancılık üretim sistemlerinin sürdürülebilirliği için büyük bir tehdit olarak karşımıza çıkmaktadır. İklim değişikliğinin olumsuz etkilerine maruz kalacak hayvancılık sektörü aynı zamanda bir metan emisyon kaynağına sebep olacaktır. Böylece önemli ekonomik kayıplara neden olacaktır. Hayvansal üretimin azalması da gıda açığının artacağını göstermektedir. İklim değişikliği sürdürülebilir kalkınmanın gerçekleşmesi karşısında en önemli problem olmanın yanında insanoğlunun geleceği için önemli bir tehdit unsurudur. Hayvansal üretim kapsamında özellikle de dünyanın beslenme ve geçim kaynakları noktasında hayatı önem taşıyan bölgeler üzerinde geniş kapsamlı sonuçları olacaktır. Bu etkiler hayvancılık sistemlerinin savunmasızlığını artırırken kuraklık gibi olgular ortaya çıkacaktır. Bu gibi etkilerle durum daha da kötüleşecektir. İklim değişikliği ekosistemlere olan etkisinin yanında hayvansal üretimin dayanağını oluşturan doğal kaynaklar üzerinde de önemli problemler oluşturması kaçınılmazdır. Tüm bunları göz önünde bulundurduğumuzda önümüzdeki yıllarda ve gelecek olan zamanda bu tehlikelere karşı ne gibi önlemlerin alınabileceğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle meraların korunması, ıslah ve amacı doğrultusunda etkin kullanımın sağlanması hayvansal üretimi olumlu yönde etkileyecektir.